Kıymetli çalışma arkadaşlarım, bugün 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı coşku içinde kutluyoruz. Bu özel günde GÖKBEY helikopterimizin gösteri uçuşuna tanıklık etmekten büyük bir gurur duyuyoruz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın vizyonuyla Türk mühendisliğinin ve savunma sanayinin ulaştığı bu seviyeyi gözler önüne seriyoruz. Savunma sanayinde elde ettiğimiz başarılar ülkemizi daha da yükseklere taşımamıza yardımcı oluyor. Bu başarılarda siz değerli meslektaşlarımızın katkısı büyüktür ve hep birlikte ülkemizi daha da güçlendirmeye devam edeceğiz. Herkesin 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyor. Milletimizin ve onun sarsılmaz ruhunun daima var olmasını diliyorum.